Ve merhaba arkadaşlar, ben Efe. Bugün sizinle birlikte müze. Arkadaşlar, bu gemilere bakın. Oo. Yuh. Arkadaşlar, hele bu gemi. Allah arkadaşlar, bayağı iyi. Bizim Türk gemilerimiz. Hatta şöyle ispatlayayım, Türk. Arkadaşlar, bu arada Türk olanlar kanalıma like atıp abone olsun.
Genel şey
Yani bu Fransa, bu Amerika, bu da Amerika, bu Türkiye, bu da Amerika. Neden böyle ya? Burası da İstanbul arkadaşlar. Bakın İstanbul mu? Normandide. Evet. Arkadaşlar. Yani arkadaşlar şimdi bakın. Arkadaşlar şöyle bir görsel daha var. Evet, buradan geçilmiyor. Arkadaşlar
Abi nereye gidiyor?
asıl önemli olanlardan arkadaşlar. Çok güzel bu. Hani arkadaşlar kısaca burası bir müze. Hani arkadaşlar. Ana arkadaşlar bakmadığımız bir oda daha varmış. Arkadaşlar bu güzel. Oo, Fransız gemisi, Amerika gemisi, Spain gemisi, Fransız gemisi. Adını bilmediğim ülkenin gemisi. Bunun da bilmiyorum ama bir gemi, bu da gemi. Arkadaşlar yine adını bilmiyorum ya. Anne yukarıya. Arkadaşlar burası bayağı güzel. Arkadaşlar tansiyonumuz yükseliyor. Yardım edin.
Tansiyonla alakası yok orada.
Bu ne ala? Ha, zil. Tablo. Oo. Arkadaşlar. Bu ne? Ne? Yok artık. Ama varmış artık. Yani bunlar arkadaşlar. Aha. İnsan var. İnsan yokmuş. Hani bu da böyle.
Arkadaşlar bayağı güzel arkadaşlar.
Bak, küçük minyatür insanları görüyor musunuz?
Bu İngiltere değil mi?
Arkadaşlar burada insanlar varmış.
Evet.
Wow.
Küçük insanları görüyor musunuz minyatür? Var ya, harika yapmışlar.
Görüyoruz. Ya denizin efekti bile var.
Deniz.
52 derecelik gemi. Çok mantıklı. Cidden. Arkadaşlar burası Fenerbahçe gemisi.
Bak, bu gemi de çok güzelmiş.
Burası ya Fenerbahçe değil de yani adını bilmediğim ama Fenerbahçe'nin renkleri olduğu için. Arkadaşlar oh. Arkadaşlar ortaya bir iddia atacağım veya
Efe, gemileri de net göster.
gemileri gösteriyor. Bakın arkadaşlar.
Bakın savaşı resim yapmışlar. Yani oluşan, evet. Değil, gördünüz mü? Savaşçı.
Savaşçı insanlar.
Bak, şunlar köle mesela. Şu köle.
Benim değil mi?
Aga be, yazık olmuş adama, köle.
Köle mesela, yazık, onun üstünde bir şey yok. Diğerleri mesela asker. Asker olanlar şöyle şu kıyafette.
Evet.
Yani şey yani insanlar yani kendi ülkeleri.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar bir şey soracağım size. Şimdi biz şu an sence hangi kattayız? Evet. Hangi katta olduğumuzu ilk söyleyenin yorumuna kalp atacağım. Burada bizim Poyraz.
Bir tane az önce ben gemi görmüştüm işte onda
Ne oldu?
Bu tarafa gelelim.
Kardeşim, annem, kankam.
Ejderha değil mi?
Aileni niye tanıtıyorsun YouTube'a ya?
Viking mi?
Tanıttım ki daha önce.
E niye ikinci kez tanıtıyorsun o zaman?
Arkadaşlar böyle bayağı iyi. Bu da Poyraz.
Evet, bunu da ikinci kez söylüyorsun.
Evet. Arkadaşlar bugünlük benden bu kadar. Videoları daha çok gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Ve de görüşürüz.